Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer'da nasıl forma değiştirilir, yani atıyorum siz Galatasaraylısınız ya. Bu forma nasıl Galatasaraylı olur? Nasıl Beşiktaşlı olur? Orijinal bu arada. Orijinal e, e, formaları falan nasıl olur? Armaları, logoları nasıl olur? Bunu yapacağız, şey yapacağız. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçelim. İlk önce takımınızı özleştire giriyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza böyle şeyler çıkacak. Formayı düzenleye giriyoruz arkadaşlar. Böyle benim formam şu anda böyle. Böyle indire basıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle burada bırakıp ana tuşa basıyoruz arkadaşlar. Buraya doğru geliyoruz. Hemen Google'a giriyoruz arkadaşlar. Bekleyelim. Açıldı. D L S forma yazıyoruz arkadaşlar. Buraya forma yazdıktan sonra hemen arama tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Vidon nokta com diye bir site çıkıyor arkadaşlar. Vidon nokta com'a giriyoruz arkadaşlar. Tıklayalım. Evet, tıkladık, şu an açılıyor. Evet. Açıldı arkadaşlar şu an. Gaziantep, Ankara Gücü falan var burada, tamam mı? Şu liglerdeki Süper Lig seçelim biz arkadaşlar. Ben Beşiktaşlı olduğum için Beşiktaş formasını yapmak istiyorum. Siz herhangi hangi takımlıysanız onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Şu anda açılmadı. Hemen şuradan Türk takımlarından Beşiktaş seçelim biz. Reklam çıktı, çarplayalım. Beşiktaş seçtik arkadaşlar. Böyle fantastik e, formalar falan var. Buraları da seçebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ama ben şu normal bir formayı seçeyim. Tamam mı? Girelim buraya. Bizi buraya attı, tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar şimdi bizi bir yere attı. Bak bunun gibi yerlere attı, tamam mı? Burada formalar duruyor, tamam mı? En altta bak, en aşağıda Dream League Soccer'ın logosu duruyor. Buna sonradan geleceğiz. Biz böyle ilk başa doğru gelelim, tamam mı? Geldik şöyle, geldik, geldik. Şu forma duruyor ya burada. Bunun üstüne doğru basalım arkadaşlar, böyle bak. Basıyoruz, tamam mı? Bağlantı adresini kopyala yazıyor arkadaşlar. Bu yazıya tıklıyoruz. Tıkladık şu an. Geldik. Bak. Buraya tıklıyoruz hemen. Tıkladık. Bizi Dream League'ye attı. Şimdi bunun üstüne doğru basıyoruz. Yapıştır yazıyor bak. Yapıştıra tıkladık. Böyle bir şey çıkıyor. Onayla. Görsel başarıyla indirildi. Formamıza bakalım. Bakın.
Gördünüz mü?
Yarın yarın konuşuruz o zaman.
Şimdi deplasman formasını aynı şekilde indirebilirsiniz.
Abi yarın.
Aynı şekilde. Ama ben indirmeyeceğim. Çünkü siz öğrendiniz. Diğer formaları da bu yöntemle kopyalayıp yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen logoyu nasıl yapıştırabilirsiniz onu öğreteceğim size. Böyle tıklıyoruz logoyu arkadaşlar. Bağlantı adresini kopyalaya basıyoruz arkadaşlar. Dream League'e geriden giriyoruz. Dream League'e girdik, tamam mı? Böyle geriden geri tuşuna basıyoruz.
Allah Nuri. Nerede diğer telefonu Nuri? Nuri.
Ondan sonra
Lan Müfit.
Ondan sonra logolara geliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde logolara da bu yöntemi yapıştır diyoruz arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Onayla.
Peki.
Tamam. Dosya başa indirildi.
Hadi, hadi kayboldu, hadi görüşürüz.
Kaydet.
Hadi.
Seba Arena.
Hadi.
Bakalım şöyle.
He.
Bakın. Hile böyle işte.
Bak ki e, diğer telefonu anlat sana söyleyeyim ben.
Bak. Oldu.
Alırlar onu.
Bu yöntemle kendi takımınızı oluşturabilirsiniz.
Alırlar.
Hayalinizdeki takımı. Adını da öyle koyabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Bizi desteklemek için Can Zincir'i abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.